Zekat, sadaka, paylaşma, dayanışma gibi kavramlar sadece dini kavramlar değil. Bizi biz yapan, bizim tek bir millet olmamızı, asırlar boyu ayakta kalmamızı sağlayan kavramlardır. Birileri bunu anlamıyor olabilir. Birileri bunu farklı yerlere çekiyor olabilir. Bizim gerek bireysel, gerek teşkilat olarak, gerek hükümet olarak yardımlaşma ve dayanışmaya verdiğimiz önemi, sosyal yardımlar konusundaki hassasiyetimizi farklı yerlere çekmek isteyenler olabilir. Hatta hatta kendi yaşadığı mahallesinden dışarı çıkmadığı için Türkiye'nin tamamını da kendi yaşadığı lüks mahalle gibi zannettiği için cahillik içinde ihtiyaç sahiplerini makarnacı, kömürcü diye aşağılamaya cüret edenler de olabilir. Bu zavallılara kulak asmayacak, bu dertlerine deva bulunmaz çaresizleri sadece Allah'a havale edeceğiz. Benim aziz milletimi, benim ihtiyaç sahibi kardeşimi makarnacı, kömürcü, pirinç için, un için oyunu satan adam diye lanse edenler kibir hastalığı içinde vicdanını kaybetmiş zavallılardır. Bu çok eski bir hastalıktır değerli kardeşlerim. Bu devası olmayan, ilacı bulunmayan, şifası mümkün olmayan bir hastalıktır. Hiç endişeniz olmasın. Bu tekebbür, yani kibirlilik, bu vicdansızlık millet karşısında her zaman kaybetmiştir. Ve bundan sonra da kaybetmeye mahkumdur. Biz bunları aldırmayacağız. On buçuk yıl boyunca çok büyük bir başarıyla hem de dünyaya model olacak şekilde başarıyla yürüttüğümüz sosyal yardımları daha bir aşkla, daha bir şevkle sürdüreceğiz. otuz yıldır terör şeklinde tezahür eden, aslında kökü çok daha derinlerde olan asırlara sari meselelerin bir gecede çözülmesi elbette mümkün değildir. Biz bir yandan asırlardır ihmal edilen meseleleri telafi etmeye çalışıyor, bir yandan da zihniyet değişimini gerçekleştirmenin, ön yargıları kırmanın, kardeşliğimizin önündeki engelleri, bariyerleri kaldırmanın mücadelesini veriyoruz. Böyle bir mücadelede her kesim, her taraf sabırlı olmalı, itidalle davranmalıdır. Hep söyledim, keşke akşamdan sabaha her şey değişebilse. Keşke bir gece içinde bütün sorunları adeta bıçakla keser gibi kesebilsek ve atabilsek. Ama bunun mümkün olmadığını herkes biliyor. Türkiye Cumhuriyeti Devleti sonuna kadar Tek bir ferdi kalıncaya kadar ülkesini, milletini, sınırlarını, bayrağını, onurunu ve şerefini kahramanca korur ve koruyacaktır. AK Parti tüm inanç gruplarına eşit mesafededir ve tüm inanç gruplarının inancını yaşama güvencesi AK Parti iktidarıdır. Bizim anlayışımız bu. Ama bunu farklı yerlere çekmek suretiyle inanç gruplarımızı tahrik etmek, bunun gayreti içerisinde olanlar var. Bu millet o tür grupları da affetmeyecektir. Çünkü bu tahrik olayı ülkemize zarar verir. Yazıktır, günahtır. Biz bir olacağız, iri olacağız, beraber olacağız, diri olacağız. Değerli kardeşlerim, terör eylemleri olduğunda, terör örgütleri baskı ve şiddet uyguladığında, illegal eylem ve faaliyetler devam ettiğinde amansız bir şekilde hiç geri adım atmadan sonuna kadar bunlarla mücadele ederiz. Ama biz en başından itibaren bir şey söylüyoruz. Terörün olduğu, silahın olduğu, şiddetin olduğu bir ortamda çözüm olmaz. Çözüm konuşulmaz. Fikirler öne çıkmaz, çıkamaz diyoruz. Silahlar sussun, terör, şiddet son bulsun, fikirler konuşsun, öneriler konuşsun, sorunlar suhuletle, serin kanlılıkla ele alınsın diyor ve en başından beri de bunun mücadelesini veriyoruz. Şunu herkes bilsin ki biz sonuna kadar da bu anlayışı muhafaza edeceğiz. Biz sonuna kadar şiddetsiz bir ortamda çözüm mücadelesinin peşinde olacağız. Terör bu ülkeye, bu millete, özellikle de benim Kürt kardeşlerime acıdan, kandan, gözyaşından, yoksulluktan başka hiçbir şey vermedi. Benim Türk kardeşime acıdan, hüzünden başka bir şey vermedi. Biz tüm vatandaşlarımızı bu hüzünden kurtarmak durumundayız. Kurtarmak durumundayız. Böylece bir süreci sabote etmek isteyen, bu iklimi, bu atmosferi bozmak isteyen, bunun sorumluluğundan, bunun kara lekesinden, bunun vicdan azabından asla kurtulması mümkün değildir. Biz bu sürece yüreğimizi koyduk. Biz bu sürece sadece elimizi, sadece bedenimizi değil canımızı koyduk.
Hiçbir sabotaj, hiçbir provokasyon bizi bu kutlu yolculuktan alıkoyamaz, bizi çözümden vazgeçiremez. Çünkü biz Türkiye'nin geleceğini bu çözümde görüyoruz. Millet artık gerilim değil, sükunet istiyor. Çatışma değil, huzur istiyor. Gerilimi, çatışmayı, şiddeti ve kaosu teşvik edenler bu sürece de, millete de ihanet etmiş olurlar. Biz kardeşliğimizin güç kazanması, Türkiye'nin her anlamda büyümesi için çözüm sürecinin mutlaka başarıya ulaşması gerektiğine gönülden inanıyoruz. Taviz vermeyiz. İlkelerimizden vazgeçmeyiz. Yasaların dışına çıkmayız. Milletin değerlerini, şehitlerin aziz hatırasını çiğnemeyiz ve çiğnetmeyiz.